Lütfen renderla lütfen.
Bayağı önceden de ama.
Lütfen. Aha renderladı. Aha şimdi siz ayvayı yemediniz mi?
Hey, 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 öyle konuşma, öyle konuşma. Çekilin bakayım. Ver bakayım onu da. Onu da ver. Şunu da ver. Tamam.
Yavaşta kaç tane alıyor?
Lan baygın çek. Aha da çaldım. Hani bir tık hırsızlık da var ama bir ufak. Yapma, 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 yapma.
Yaptım vallahi.
Aliş'cim neden abim?
Abi renderlaması ayrılıyorum ya.
Oğlum
Çatıya düştüm. Çatıdan da mecbur karşıya atlamak zorunda kaldım.
M2'nin de şeyi çok çirkin ha. Onu da söyleyeyim de. Aa kasma.
Ben ölürsem gelmeyin kabrime.
Zaten öldün. Biraz da ben burada takılayım ya. Neymiş burası ya? Öyle.
Giren çıkmıyor.
Oy. Reportlama sakın. Aha da MG. Ver lan. 4x MG oynasam küfür yer miyim?
Kimse çıkmıyor, şuna bak ya.
Şimdi çıkaracağım ben onları. Merak etme. Çok azıcık bekle. Bak nasıl çıkartıyorum onları. Bak şimdi benim... Yapma.
Bak işte bak bak yatıyor burada.
Senin abi tek yiyorum ben.
Sen de mi orada? Allah'ım.
Ben çok tek yiyorum ya. FPS farkı mı var acaba?
Georgopol yapalım mı?
Yapalım ya.
Bomba da yok. Adamda bomba varsa ben öldüm.
Siz oradan mı geçtiniz? Hayır.
%1 milyon dolu Georgopol. Arka evlere inelim mi Caner?
Oğlum adam orada yatarak hepinizi vurdu ya.
Evet.
Bir bomba olsa. Ben de korkuyorum şimdi oynarsam hepimizi vurmuş olacak. Oynayayım mı?
Jojo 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 dön.
Ben ne yapacağım?
Abi sen ölünce yanımıza gel işte, biz de buraya vuralım.
Korkuyorum. Oğlum adam hala orada lan. <gasps> Ben buradan oynamam abi. Adam beni vuracak. Lan biri ulti multi attı.
Yalnız bu arada şeylerimiz fullleşti.
Ben fulluyorum sabahtan beri baksana.
Diğerleri de yukarıda yatıyor. Oğlum bunlardan başka kimse kalmadı lan.
İnşallah kurtarır bizi. Bir daha ölürsek kurtarır bizi.
Oha. Lavuk beni gördü. Allah kahretsin. Hareketleri kes. Hareketleri kes. Ulan hissettin mi lan çıkacağımı? Bomba atarsa öldüm.
Biri geldi lan. Bana geldiler Caner.
Nasıl geldiler abi?
Uçarak.
Ahmetciğim.
Binamdalar mı?
Karşı bina. Ve çok kalabalık bura.
Bir saniye abi. Bir saniye. Bir saniye.
Nasıl top?
Bir saniye. Bir saniye. Basma ne olur. Oh. Abi bunlar 3 ya. Ben çok büyük sıçtım arkadaşlar. Beni gördü ya.
Kime? Kuşnak. Tamam.
Bir mermi değiştireyim 1,5 saat. Oğlum ben ne yapacağım lan? Ulan bir bombam olsa var ya. Neler Allah'ın seven yardım etsin.
Geleyim mi?
Dur.
Biz geliyoruz. Sen neden?
Geliyorum lan sana. Ölürsem de ölürüm.
Hayır ya. Görmedim onu ya.
Çeker mi?
Öldürecekler tabii oğlum, üçler adamlar. Ya Allah kahretmesin ya.
Gelmeyeyim o zaman.
Hadi vurun lan vicdansızlar. Katkayı mı atlayayım? Şeye mi? Neresi kalın?
Georgopol.
İnşallah yetişirim. Acaba uçabilir miyim ya? Deniyorum ama inşallah gelirim.
Sen kurtar, sen Caner'e git, sen Caner'e git.
Öldüm öldüm öldüm.
Nerede lan? Aa gördüm, ortada.
Sen
Orta hangarda.
Görüyorum görüyorum. Ortada da göstermiyor abi. Ben biliyorum onu.
Allah beni vuracak ama. Çok açık düştüm ben ya.
oynayacağız. Basın.
An! Uçak.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şurada.
Vuramaz. Şunun arkasında abi.
Çok vurdum. Tek mermilik canı var. Tek mermi at. Gir tek mermi at.
Oğlum neresi tek benim lan?
Abi Uzi o. Uzi değil ben. M4 dedim.
Pardon reis. 556 var mı ya?
Caner ama sana nasıl yetiştim?
Oğlum 556 versenize ya. Oğlum onu bırak var ya.
Aldım.
Ben dedim ha gittik. Loot var mı kızlar?
Oy. Oy. Oy.
Ne oluyor oğlum?
Ne kalsın? Ne kalsın?
Tepeye bak, kafalara bak, kafalara bak.
Geliyor araba. Geliyor geliyor geliyor.
Ha, gitti. Aa arkadan bak şey gidiyor lan ona. Tesla bak.
Geliyor.
Torun.
Tepeler.
Kutudan bir şey çıkıyor muydu? Abi bir SS ne? Allah'ını seversen. Caner gene gitti ama bize hiçbir şey yok.
3 kask var, istiyor musun abi?
Marked a location.
Kapsülü var mı ya? Hadi gidelim bari. Aa aldım aldım, bundan çıktı.
Kapsül yok.
Beni buraya buggy bırakmış. Biraz mermi çıkaydı aslında iyiydi ama yapacak bir şey yok. Come on. Emre neredesin lan? Ha. Oğlum siz nereye gittiniz lan?
Miranmar'dalar abi onlar.
Caner'de adam var.
<laughs> Şey değişti, map değişti. Oğlum çok uzaksınız ya.
Caner çok astı lan.
Aşırı uzaksınız siz ya.
Yetişemeyiz ha. Bu kadar uzak oynamayın oğlum. Oğlum ne kadar yol geldik anca yaklaştık ya.
Mazot bitti.
Vallahi billahi ya. Neredeler? Babuş. Başka var mı?
Kalabalık bırak.
Abi bura bura bura.
Hii.
Ne yaptın sen?
Ne anladın bu?
Oğlum kulağı yok mu? Vallahi yokmuş. Oğlum ama yanında durduk lan. Nasıl duymadı bizi?
Başka var mı kimse?
Caner'in orada var galiba.
Abi bende ses var.
Lan
Marked a location.
0.
Help!
Şurada.
Watch out!
ya birini baydım da.
Şurada bak, şurada şurada arkadaşına geçiyor.
Watch out!
Caner sık onu çekmesin.
Oynayacağım da abi, nasıl oynayayım?
Abi şunu vurursun. Bunu vurursun.
Watch out!
Tamam oğlum geliyorum.
Atla Caner hemen.
Nerede?
Bana geldi ya. Of.
Şu adamı vurmam lazım.
Caner gösterme gibi bir hata yapma, buraya atla.
Yapma.
Marked a location.
Tamam da niye oraya açıldın ki sen? Buraya gelip aşağı mı?
Lan ben uçtum oraya gitti ya.
Oğlum bir saniye bir duyayım da, adam dibimde. Nerede?
Thank you.
Oy.
Bana yetişebilir misiniz? Hemen dibinizde abi, bana yetişirsiniz.
20 saniye var. Ben açarım 20 saniye onu ya. Lan bir iki loot alayım abi, hiçbir şeyim yok. Adam var ya bak terse hiç ses çıkarmadı, gördün mü kaldırana kadar. Ulan ne tilkiler ha.
Abi buraya kafalayabilirler ha.
Oğlum nasıl basacağız bunu hemen biz?
Kafa geldi. Kafa geldi. Tesla.
Bastınız mı bana?
2 Tesla.
Hayır basamam. Basamadım, ben kaldım burada, öleceğim. Seni kaldıramıyoruz ki.
Abi dibimden şey yapmanız lazım.
Ya yapma. Aşağı geliyorum ya. Geldi burada.
Marked a location.
Ya. Allah kahretsin.
Bana bir bassaydın inseydim hemen.
Abim basamadım, çıkmıyor çıkmıyor. Güçlendir seçeneği çıkıyor sadece. Biri baygın ama canım yok.
Nerede? Bir infolar ben oynayayım.
Tam üstündeydi benim.
Tam önünde, tam önünde baydı.
Biri bana bastı sol sağdan. Oy. Oy. Oğlum bu canla nasıl vurdum? Geliyor bir tane daha Caner.
Geldi de oynayamam ki.
Caner biraz sabredebilir misin? O baygınlığı alıyor sanırım.
Lan in. Bir saniye abicim. Ses alamıyorum ki.
Ne oluyor oğlum? Buradan kaçmış mı bunlar?
Gidemez ki.
Duvar dibinde Caner herhalde.
Oo kaçmış, arkaya doğru bir uçan var.
Ha uçtu abi, gitti gitti.
Watch out!
İkisi de mi uçtu?
Bilmiyorum, bir tane uçan gördüm ben.
Bir denesenize bakın kalkacak mı?
Oğlum bastım da ay Emre'nin dudu bu da ya. Ay anasını, neyse Emre vereceğim ben. Belki bir şey alma, 8x'ini aldım tek. Lan ne oluyor?
Soldan bir denesene abi kaldırmayı.
Deneyelim. Bak çıkan yazıya bak şimdi bak. Dilek tut diyorum. Bak gördün mü?
Yok.
Malzeme kazan falan çıkıyor. Arkadaşını çağır seçeneği çıkmıyor. Bu adamlar bizim üstümüze oynar bu arada. Abi alsam mı lan? Aldım abi. Sisledim iyiydik ya oraya.
Bir...
Aa bir abi daha var. Oynayacağım Caner.
Oyna oyna abi.
Bir saniye, bir dakikamız var. Bir saniye diyorum. Şans abim yani, yapabileceğimiz bir şey yok ki.
Ama gelecekleri belli değil ya.
Ya biz çık. Aha!
Aa,
Lan arkadaşının önüne geçti. Abim abi var ha. Vallahi arkadaşın önüne geçti. Tek atacaktım kafasına. Bana oynayacaklar, seni bilmiyorlar Caner. Çok iyisin abim. Diğerine body attım. Aa baymışım lan. Tersine oynuyorum Caner ben.
Caner önde yatıyor ağaç arkası.
abi. Bir şey söyleyeceğim. Öldüğüm yer Allah belanı versin ağaç arkası.
Vurdun mu?
Vurdun mu? Bak ağaç arkasındayım he. Burada hasar yedim.
Oy, var ya çok eğimde kaldım biliyor musun Caner? Göremedim orayı.
Abi tamam da göstermedim. Burada öldüm. Burada, şurada, tam şurada.
Ya olabiliyor işte, bazen MS'ler tutmuyor, bilmem ne oluyor.
Nasıl vurabilirim?
Olabiliyor ya.
Abi.
Yalnız güzel maç döndü ha. Binersek mük. Mük.
Oo, oo.
Yapma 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 yapma.
Kaptan Musa abi. Şu an tehlikeli bir.
Önümüz dolu ya galiba. Araç sesi mi geliyor soldan?
Evet.
Allah kahretsin. Abim canım yok.
Help!
Canım yok ya, canım yok.
Yemin ederim 15 canım Arka onu vurdular, onu vurdular, onu vurdular, onu vurdular, onu vurdular.
Oy gel abim gel gel. Vallahi cesaret edemedim çıkmaya, çıkacaktım ama.
Elinde AV'yle gidiyorum. Çıkmam çünkü.
Dur ulan kalbim durdu. Allah razı olsun, arkadan nasıl hallettiler ya.
Şimdi elinde AV'yle gidiyorum.
Sen can bas abi, ben AV'yle bayarım şimdi. Ama bunlar kapıştığımızı biliyor burada, bizim olduğumuzu biliyor yani.
Thank you.
Tam tahmin ettiğim gibi evlerde dedim. Oğlum hissediyor musunuz ya? Allah Allah.
Nereden bakıyor?
Böyle evin tam camının kenarından bakıyor ama bunlar kalabalık abi burada. Arkamızdan adam gelebilir bu arada. Bunlar 5 ay 4 değil 5 değil diyorum. Hadi.
Enemies ahead!
Bir de sağ üçlüye geçti. Üçlünün tepesinde. En üst katında. Buraya gelecekler. Neyse bizim yerimiz fena değil gene ya.
Vallahi bakıyor oraya.
İyi. Bunlar alanda değil ha. Çıkacaklar şimdi Caner. Bunlar açtı mı lan sağa yoksa? Biz aşağı göremiyoruz ha. Ha bunlar alanda ki lan. Ben niye alanda değil dedim? Hani yalancılık var ha.
Bunu
Üf. Ama basılmaz oraya <laughs> söyleyeyim de. Ya biz ne yaparız biliyor musun? Yani arkamızda kesin bir adam olması lazım arka evlerde.
bir daha.
Bunun baygını var. Hala nasıl bakıyor ya? Burada.
Kişiler en az.
Enemies ahead.
Orayı ben iki body attım ha.
Şans vallahi bizden yana Pelo.
Farklı farklı adam.
Göstermiyor.
Araba geldi onlara.
Almaya mı geldi acaba? Caner bize oynuyor.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Arkalayacak o. Gerçi arkalayamaz da.
Yeter ya. Bunlar bilerek AVM mermilerini bitirdi ya.
Vallahi bende bayağı var.
Bende bak.
2, 3 orası olsa 5, 6 bir kişi daha alacak ya. Ya onlar 4 mü 3 mü?
Abi gitsin.
Caner sağdan açarsa var ya çok kötü ölürüz ha.
Bence geçelim.
Gelsene abim gidelim.
Abi bence gitmeyelim. Daha 35 saniye var.
Gitmek mi?
Alanla gideriz.
Bir bayılırsanız kötü olur ama.
Ne vurdum ona ya?
Ben de vurdum, bayıldı ve
Şu arkadan bir üçkağıtçı bakıyor. Bak şurada.
ona bayağı vurdum da. Ya abi bayıyoruz bayıyoruz kurtarıyorlar.
Bunlar birbirini çekiyorlar ya.
Evet, gel abi çıkalım gel. Geldi alan, geldi geldi.
Ya vurur da abi oğlum. Oynayalım.
Şurada durayım mı eğimde?
Yani eğim biraz sakat olur ya.
Yok olmaz.
Bir kişi daha alacak bizden beraber, bir kişi son.
Zaten
Bunlardan harici.
Gece kafam var. Evet.
O zaman burada. Ben göremedim. İçeride yatıyor mu lan? Bir daha bir dolansana abi buradan. Yok.
Yok.
Aa, yok yok.
Kulübede yatıyor olabilir.
Yatsın ya. Biz bu oyunu alalım. Oo, çatıyı almış abi. Şu taşın oraya alaydık ya.
Sağ arkaya alalım mı? Sağ arkayı. Ben bir tane kapsül atıyorum abi.
Hepsi burada herhalde ya. Yani bilmiyorum yani arkamızdan da çıkabilir mi? Hiç bilmiyorum. Çıkarsa çok üzülürüm yani. Üçlü de var abim ha. Üçlü de var. Caner bayılma, gelemem ha.
Bomba atacaklar bana. Full bomba atacaklar bana.
Soldan açıyor bir tanesi. Sola açıyor.
Açsın açsın. Aa, smokladılar beni. Beni full smokladılar. Niye?
Nereye kanka?
Yani.
Solu vurdum açana. Harici bir kişi daha alması lazım. Bir baygın daha. Ama senin elinden değil. Arkadaki evden. Bunlar alanda değil ha. Oynamak zorundalar abim. Hiç kıpırdama bence. Lan arkadan çıkarsa var ya.
Atladı çatıdan. Oynuyorlar.
Tamam bakacağım ben. Bir alana düştü, kaldırmadılar. Oradan bir adam daha gelecek. O da düştü tahminim. Tamam. Solun baygın Caner, önün kaldı abim. Duvarda vuracağım onu. Tam duvarda. Önündeki duvarda. Beyaz duvarda. Göstermiyor şu an. Hiç göremiyorum. Sıfır. Başka şey baygını çektim. Tam önündeki duvarda abi. Bomban varsa sıyırabilirsin. Son kişi zaten. Sağa geçti. Sağa doğru atsana abi. Buraya doğru at. Tam o duvarın dibinde.
Enemies ahead.
Yok mu? Tüh be.
Yok abi.
Neyse bekle. Alanda değil ya.
Tek kaldı ya, tek kaldı ya.
Sana oynayacak zaten. Bence hiç gidip zorlama abi. Seni biliyor orada olduğunu çünkü. Duvarda şu an. Çıkarsa vuracağım onu ben zaten. Aa!
Yedi mi?
Yemedi.
Alan dışına gidiyor.
Alan dışına girer satacak abim o.
Satmıyor, oynuyor.
Adamsın lan sen, eline sağlık. AV mi attın ona?
Evet.
<laughs> Vay kötü lan seni. Zafer dansı patlat.
We are number one. We are number one.
We're the best.